Bakınız, Suriye'nin orasına burasına yuvalanan siyaset, Siyonist alçaklık, suyu bulandırmak, iç bütünlüğü yıkmak, iç bölümleri kışkırtmak için her yola tevessül ve teşebbüs halindedir. Halep'in Eşrefiye ve Şeyh Maksud mahallelerini içine alan çatışmalar her açıdan düşündürücüdür. S D K, Y P G yanlış üstüne yanlış yapmıştır. Halep oradaysa arşının Şam'da olduğu netleşmiştir. Trump ise ayaküstü bunları satmıştır. Şu gerçeği tekrar vurgulamakta yarar olacaktır. P K K'nın örgütsel varlığı feshedilmiş, silahlar bırakılmıştır. Bu terör örgütünün uzantısı olan S D G, Y P G'nin de akıbeti aynı olmalıdır. Bizim için yegane geçerli olan İmralı'nın yirmi yedi Şubat çağrısı barışa ve kucaklaşmaya davettir. Üstelik bölücü terör örgütünün bütün yapılarını bağlamaktadır. S D K ve Y P G bundan bağımsız değildir. Olması da mümkün değildir. Görünen gerçek aynısıyla şöyledir. Özellikle Mazlum Abdi isimli terörist Siyonizmin yandaşıdır. İsrail'in kuklasıdır. P K K'nın kurucu önderliğine saygısız ve sadakatsizdir. Hiç kimse, bilhassa DEM Parti, Halep'te Kürt kardeşlerimize saldırıldığını, kanlarının döküldüğünü söylemez, söyleyemez. Söylese bile bunun inandırıcılığından bahsedilemez. Kürt kardeşlerimizin kanı bizim kanımızdır. Acısı bizim acımızdır. Halep'teki sivilleri canlı kalkan yapan, masumların arkasına saklanan, onları ölüme sürükleyen S D G ve Y P G'dir. Çok şükür Suriye ordusu sivilleri sabırla tam tekmil halinde tahliye etmeyi başarmış, onların kılına bile dokunmamıştır. DEM Parti yetkililerinin Türkiye'yi uyarıyoruz diyerek başlayan söz ve açıklamaları S D G ve Y P G'yi aklama ve arkalama niyetleri hakikaten çok üzücü ve sorunlu bir dildir. Terörsüz Türkiye'nin adım adım gerçekleştiği bu bir süreçte her türlü fedakarlık yapılıyorken birdenbire Halep gerekçesiyle sokaklara, dök-, sokaklara dökülmek, sivri dile saplanıp kalmak, Diyarbakır'dan İstanbul'a kadar meseleyi bağlamından koparıp istismar etmek hiç kimseye bir şey kazandırmayacaktır. Bilinmelidir ki Türk'ün kanı Kürt'e, Kürt'ün kanı da Türkiye haramdır.
Çünkü biz kardeşiz, biz kader ve keder ortağıyız. S D G Y P G'nin Ankara'ya davet edilip müzakere edilme, edilme istenilmesini istemek ya aceleye geçirilmiş bir açıklama veya meseleyi kavrayamayan ve gerçekleri göz ardı eden bir akıl tutulmasıdır. İsrail'in güdümündeki terör örgütüyle pazarlık nasıl olacaktır? Türkiye Cumhuriyeti böyle bir zillete nasıl olay onay verecektir? Muhatap bellidir. P K K'nın kurucu önderinden başkası asla değildir.